Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda anlamlandırma stratejileri ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuza geçelim. 3 tane ifade verilmiş arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri anlamlandırma stratejilerine örnektir diye soruyor. Kısaca anlamlandırma stratejileri nelerdi, bunlara bir bakalım. Bilgi birimleri arasında ilişki kurarak anlamlı öğrenmeyi sağlayan stratejilerdir. Yeni bilgiyi daha önce öğrenilmiş, var olan bilgilerle bütünleştirerek, ona anlam yükleyerek öğrenme gerçekleştirilir. Bunlar şöyledir arkadaşlar. Zihinsel imge oluşturma, cümle içinde kullanma, benzetim yapma, özet çıkarma, not alma, kodlama, eklemleme, örgütleme gibi stratejilerdir arkadaşlar. Daha pek çok strateji var. Bunlar bazıları. Bu açıklamadan sonra sorumuza geri dönelim. Bakın, anlamlandırma stratejileri neydi? Mevcut yeni bilgiyle mevcut bilgiler arasında ilişki kurarak onu anlamlı hale getirmekti. Birinci ifadeye bakalım. Öğrencinin Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili bir metindeki önemli noktaların altını renkli kalemle çizmesi. Sevgili arkadaşlar, burada dikkatini çekmesi için daha görünür hale getirmeye çalışıyor. Anlamlandırma stratejisi burada yoktur. Öğrenmeyi etkileyen faktörlerden hangisi aklınıza geliyor arkadaşlar? Algısal ayırt edilebilirlik. Dikkat çekici hale getiriyor önemli noktaları. 2. Öğrencinin 01, 06, 34 olan bir kart numarasını Adana, Ankara, İstanbul diye kodlayarak plaka kodlarıyla sayıları eşleştirmesi. Evet arkadaşlar, bakın, yeni bilgiyi eski bilgiyle ilişkilendiriyor, kodlama gerçekleştiriyor. Anlamlandırma stratejilerinden birisidir. Eşleştirme yapıyor yeni ve eski bilgiyi. Bu doğru bir ifade. 3. Öğrencinin derste öğretmenin anlattıklarını anlayıp anlamadığını zihninde kontrol etmesi. Sadece kontrol gerçekleşiyor. Bu da anlamlandırma stratejileriyle ilgili değil. Cevabımız sadece 2 olarak ortaya çıkıyor. B seçeneğidir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.